Günaydın Atoş. Günaydın annem. Ne oldu? Korktun mu? Ha, günaydın anneciğim. Günaydın aşkım. Uykusuz bir gecenin sabahı arkadaşlar. Ama oğlum cin gibi. Gözlere bak. Oğluma bakın. Kim uyumadı acaba gece? Ve uyumuyordu. Tontik ya. Bu tontik. Bu çok güzel bir tontik. Tontik. Neden uyumadın Atoş? Neden uyumadın Atoş? Hı, annem. Saçları uzadı arkadaşlar Atoş'umun. Orada ben şöyle güneşe doğru dönmeyeyim de kötü çıkmasın. Acayip gözlerim ağrıyor. Niye bu çocuk uyumadı? Ama hemen kendime gelmem lazım. Kapatıyorum, hemen kendime geliyorum. Fokus. Geldim. <laughs> Vlog'dasın, evet. Ne alacaksın bize?
Merhaba.
Karnımız acıktı.
Kahvaltılık bir şey kalmamış evde. Yumurta yumurta. Onları alacağım geleceğim. Bir de Ceylan Hanım poğaça istedi. Poğaça alacağım.
Tamam aşkım.
Görüşürüz.
Bekliyoruz seni. Bay bay. <laughs> Bu arada arkadaşlar kamerayı aldık. Muhtemelen pazartesi ya da salı günü gelir diye düşünüyorum. Artık daha düzenli videolar gelecek. Bir de şunu rica edeceğim sizden. Bu yukarıda çıkan Tarık Özdemir kanalını mutlaka ki takip edin. Aslında o Özdemir diye düşünün. Yani kişisel bakım rutinleri ya da istediğiniz farklı içerikleri oradan daha rahat çekebilirim diye düşünüyorum. Çünkü burayı günlük vlog olarak tutuyorum. İşte Atay'la geçen zamanımızı tutuyorum genellikle. Orada da istediğiniz içerikleri yayınlamaya çalışacağım. Bu linkler, Trendyol linkleri hepsini orada bulabileceksiniz. Zamanla bu şekilde bir ilerleme kaydedeceğiz diye düşünüyorum. O yüzden şimdiden abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Atoş.
Oh.
Baba gidiyor ama benim dersim var arkadaşlar.
Hı. Evet. Ben işe gidiyorum. Gitmeyeyim mi? Ama gitmek lazım. Para lazım. Para kazanmak lazım. Bu arada öyle bir terlemiş ki.
<laughs> Çok öyle deme de ya.
<laughs>
De öyle deme bana de.
Koca, koca, koca adam gibi ter kokuyor vallahi.
Temizleyecek şimdi annesi onu. <laughs> Terine kurban annesi onu.
Hmm.
Tarık de salıncağımı ne zaman kuracaksın de. Salıncağımı niye yapmadın Tarık de. Öğretmen gelecek de notumu düşecek senin yüzünden baba de. Karne notum düşecekti. <laughs> Tamam, elini yüzünü yıkayayım ben onu.
Al.
Tamam anneciğim. Evet, Tarık'ı gönderdik arkadaşlar. Şu an Ata'nın üzeri değiştiriliyor. Birazcık ıslandı. Saçlarını kuruttum. Şöyle göstereyim. Şimdi çok güzel bir şekilde temizleyeceğim onu. Öğretmenin gelmesine 45 dakika var. Hadi hazırlık başlasın Atoş'um. Hadi başlasın bir tanem. Annem. <laughs> Tontik. Bu arada bunlar çok yumuşak. Derste genellikle böyle yumuşak penyelerini giydiriyorum. İçi pamuklu. Şunu giydireceğim. Ve üstüne de bunu. <laughs> Gecelik diye almıştım ama işte derslerde de rahat olur diye bunları giydirmek istiyorum şimdi. Atoş. Hazır mısın annem? 10 dakika öğretmen gelecek. Atoş'um öğretmenini burada bekliyor. Tertemiz oldum arkadaşlar. Saçımın fönünü görüyor musunuz? İpek gibi saçlarım vallahi maşallah bana. Maşallah Atoş'a. Maşallah annem. Güzel kirpiklim benim. Oh. Kuzum benim. Atoş emekleyecek misin acaba?
Hı?
Atoş'un emeklemede duruşları her gün biraz daha artıyormuş.
Evet.
Öğretmeni öyle söyledi.
İlk zamanlar çok kasılıyordu burada. Şimdi çok rahat bir şekilde duruyor.
Çok tatlı duruyor ya. Yavaş yavaş şey gibi oluyor hocam. Yeni doğan bir bebek gibi oluyor. Hani başlıyor ya emeklemeye, ne bileyim kafa kaldırmaya.
Evet. Öyle biraz gelişim geriden geliyor. O yüzden biz de geriden takip ediyoruz. Hop. Hop. Evet. El sallayabilirsin buradan. Hop. Hop. Evet. Düştük. Hadi bir daha. Evet. Hop. Düştük, düştük, düştük. Aferin sana. Bir daha. Düştük, düştük, düştük. Çok güzel.
Surata bak, yerim senin suratını.
Hop. Düştük, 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 düştük. Çok iyisin.
<laughs>
Hop. Düştük, düştük, düştük. Evet.
Söz lacivert ne güzel yakışmış anneciğim sana ya. Bu ne yakışıklılık. Saçlara bak. <laughs> Tatlı şey.
Hop. Düştük, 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 düştük. Çok güzel.
Aferin sana. Oturduk. Kalktık. Çok iyi.
Bunu ilk defa yapıyoruz değil mi hocam?
Evet, yan oturuşlara, çünkü başlarda bacakları çok gergindi. Şu oturuşu alamıyorduk.
Şimdi açıyor. İlk defa yapıyor bunu.
Hı hı.
O yüzden <laughs> garip geldi bana.
Evet. Evet, şu an yavaş yavaş açmaya başladıkça bu yan oturuşumuzu da yapmaya başlayacağız.
Çok şükür. Aferin sana annem.
Hop. Dikkat ettiyseniz emeklemeden buraya geçtik. Çünkü çocuk önce karın üstü, sonra emeklemeye kalkar, sonra oturur.
Evet.
Sıralama böyledir. Hop.
Biz hepsini yavaş yavaş yapıyoruz değil mi?
Tabii evet. Sonra buradan tekrar emeklemeye geçer ve emekler. Hop. Önce emeklemeye atlayıp oturtmaya çalışıyorlar. O biraz rahatsızlık veriyor çünkü daha emeklemeyi yapmadan ya da oturuşu vermeden yapılırsa bu sefer skolyoz gelişme ihtimali çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Çünkü sırtı kuvvetli olmuyor.
Allah korusun. Hı hı.
Hop.
Eli nerede onun? Elini de bacağına koymuş.
Evet.
Diş de gözüktü. <laughs>
Evet. Bir de bu taraftan.
Normalde bacaklarını hiç elletmez, dokundurmaz. Hayatta nerede bunu yapacaksın Ata'ya? Cıngar çıkartır. Mesela ellerini açmak için zorlamıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, zorlamıyorum. Çünkü onu yapmaya çalışırsam kendini kasacak. Daha fazla kasacak.
Evet.
Ellerini bu şekilde şimdi yapmaya çalışayım mesela. Bunu yapmaya çalışırken onu ekstra kasacağım. Bu da bana onun savunma mekanizması olan hormonları ortaya çıkartacak. Ve bunu istemeyecek. Bu pozisyonu istemeyecek.
Evet.
O yüzden şimdi şu anda yapabildiğimiz kadar.
O hatayı ben yapıyordum çünkü mesela ellerini açıp hareket ettirmeye çalışıyordum ama bu sefer yapmak istediğim hareketi yapamıyordum.
Hı. Evet. Yani önce pozisyon algısı geliştirmek. Sonra yavaş yavaş zaten bu az önce emeklemede olduğu gibi gevşemişti ya.
Hı hı.
Bu pozisyonlarda da gevşeyecek. Çünkü algısına yerleşecek bunlar.
Şimdi AFO'ya geçmemiz lazım. Pazartesi günü inşallah AFO'larını yaptırmaya gideceğiz.
Evet, AFO ile de olursa biraz daha dik duruşları da almaya çalışacağız. Oradaki kuvvet kazanması da iyi olacak. Hop. Evet. Güzel mi?
<laughs>
Hop. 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 Kaldır kafayı. Kaldır, kaldır, kaldır. Hop. Bir daha. Hop. Hop.
Ne yapıyorsun? <laughs> Sinirlendi. Sanat güneşim. Bu ne güzellik bir tanem. Atoş. Evet, Atoş'un dersi bitti. Yalnız lacivert de çok yakışıyor Ato'ya ya. Her renk çok yakışıyor benim oğluma. Aferin benim oğluma. Benim yakışıklı oğlum. Sylvester çoraplarını da giydi. Öğretmeni gitti. Şimdi birazdan mamasını vereceğim arkadaşlar. Sadece taktım, ısıttım güzelce de. Ama önce bir aspire etmek istiyorum. Sanki birazcık tıkalı gibi. Değil mi Atoş? Bir aspire edelim Atoş'u. Evet, sizi böyle buraya koyalım. Makinesini getirelim.
Bu benim annesinin tontiki. Ay benim annesinin tontikine bakın. Bir tanecik. Hı, İyi misin anne? Hı. Mis gibi oldun bak. Aferin atışma. Evet, dur anneciğim. Tamam, şimdi mama sırası. Yavaş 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 yavaş. Afiyet olsun. Şimdi tontikimiz mamasını içti, rahatladı. Dersten sonra da Ata mayışıyor. Muhtemelen ya uyuyor ya da uslu bir şekilde oturuyor yerinde. O bu şekilde rahatken ben de videolarımı editleyeyim diyorum. Çünkü yemek için de hazırlık yaptım. Kıymanın çözülmesini bekliyorum. Biber dolması yapacağım. Bir de pazı kavurması yapacağım. Ama önce kendi işlerimi bitireyim. Daha sonra yemeğe geçeriz. Arkadaşlar yemekler oldu. Yalnız bu biberin yetmeyen yerlerine birazcık boşluk kalmıştı. Ona da pazı sarması koydum. Onlar dipte gözüküyor ama tabakta göstereceğim şimdi. Burada da böyle bir tabak hazırladım. Yetmeyen yerlerine patates koydum. Pazı sarması ve biber dolması. Ayrıyetten pazıyı da kavurdum. Böyle bir yemek oldu akşam yemeği. Afiyet olsun.
Girmek üzereyiz. İki krallığın ittifakının devamı önceliğimiz olmalı.
Seni gıcı gıcı yapacağım sana. Sana gıcı gıcı yapacağım Atoş.
Vezirim doğru söylüyor.
Şapşik Atoş.
Her zaman.
Atoş. Atoş uyandı. Mamasını içiyor. Anne babasıyla film izliyor değil mi anneciğim? Oo, toşunum benim. Kızım. Annem. Minik meleğim. Oh. Atoş.
Bu ne güzellik aşkım. Bu ne güzellik, kurban olduğum şu yakışıklılığa bakın ya. Bu saçlar ne böyle ya? Efil efil ya. Maşallah, şu sürede bakar mısınız ya? Şu sürede bir bakar mısınız? Ne olursunuz. Bu nasıl bir yakışıklılık ya? Çok tatlıyım abiler, ablalar. Vallahi şu dudaklarım, ağzım, her yerim çok tatlı. Kirpiklerim, kaşlarım, saçlarım, her yerim çok güzel maşallah. Totomu kaşımam lazım arkadaşlar. <laughs> Atoş. Hadi bay bay yapalım anneciğim artık. Vlogu burada Atoş'la bitirelim. İnşallah bana bu videoda doymuşsunuzdur. Sonra anneme kızıyorsunuz, Atoş'u göster, Atoş'u göster diye. Alın ben. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, daha çok benli video istiyorsanız mutlaka ki abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sizi böyle öpüyorum. Öpüyorum. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Ben yatacağım birazdan. Bay bay. Atoş kirpiklerimle bitirelim anneciğim. İyi geceler. Yakışıklı oğlum benim. Dünya yakışıklısı oğlum benim. Tontikim benim.